Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için iki farklı turşu tarifini hazırladım. Acı biber turşusunu yaptım. Süs biberi deniliyor, cin biber deniliyor. Siz hangisi diyorsanız bilmiyorum. İki farklı bir yöntemle hazırlayacağım sizin için ama en güzel tarifleri hazırladığıma emin olabilirsiniz. Hemen şöyle biberlerimi güzelce yıkayıp ayıklamakla başlıyorum. Komşum bahçeden toplayıp göndermiş sağ olsun. Bu şekilde elimizle sap kısmı zaten çok çabuk çıkıyor. Hiç bıçak kullanmadan hemen elimizle tıkır tıkır ayırdık, ayıkladık, yıkadık, güzelce temizledik. Temiz kavanozlarımıza hemen döküyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar tane karabiber, siz yani daha az koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar nohut, 3 diş sarımsağı doğrayıp kavanozuma ekleyip ardından biberlerimi üzerine dolduruyorum. Diğer her türlü biberle uygulayabilirsiniz bu tarifi. Birinci kavanozum yarım litrelik doldurdum. Şimdi büyük 1 litrelik olan kavanozumda aynı şekilde doldurdum ağzına kadar. Ve şimdi pet şişede yapacağımızı da aynı şekilde göstereyim. İkisi farklı dediğim gibi. Pet şişede yine bir çay kaşığı kadar tane karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar da kişniş koydum ve doğramış 2 diş sarımsak koydum. Kişniş çok güzel bir aroma veriyor. Karabiber de aynı şekilde aroması çok güzel ve neden olmasın dedim. İkisini bir arada kullandım. İnanın ki çok beğeneceksiniz. Ve turşularım, biberlerimi bu şekilde doldurdum. Şimdi suyunu, tuzunu ayarlayacağım. Hemen şöyle kavanozlarıma bir tatlı kaşığı kadar büyüğüne doldurdum. Küçüğüne yarım kaşık gelecek şekilde toz şeker, bir yemek kaşığı dolu tepeleme kaya tuzu, yarım litreliğe de biraz böyle yarımladım kaşığı, o şekilde tuzunu ayarladım. Yarım çay bardağı sirke koyacağım. İkisini de bölüştüreceğim. Sirkem ev sirkesi olduğu için yarım bardak yeterli. Büyüğüne bir kaşık da fazladan koyuyorum. Ve üzerini kaynar suyla dolduruyorum. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirir iseniz yeni tarif paylaştığımda size bildirim gelecektir. Ve lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ve kullanılmamış kapaklarla sıkıca kapattık. Diğer pet şişelerim için 2 su bardağı su, 1 yemek kaşığı dolu kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve yarım çay bardağı sirkeyi de ekleyip iyice karıştırıp eriyene kadar karıştırıyoruz.
Bu da soğuk suyla yapacağım. Kaynar suyla yaptığımı 4 gün sonra açıp tüketebilirsiniz. Bunun peşedekileri de kışa kaldıracağız. İnanın ki sapsarı bir turşunuz olacaktır. Çok da lezzetli bir turşu olacaktır. Suyunu tam denk getirdim. Tüm suyu aldı. Çok da güzel oldu. Denk geldi. 3 peşesi 250 milimliklerden. Kapaklarını sıkıca kapatıp kilere kaldırıyorum. Bu tariflerimi mutlaka denemenizi öneririm. Kişniş ve karabiber inanın ki turşuya çok güzel bir lezzet veriyor. Ve yorum kısmına siz nasıl yapıyorsunuz? Hangi turşuları yapıyorsunuz? Yazarsanız çok sevinirim. Hangi tarifleri yapmamı istiyorsunuz benden? Eğer varsa istediğiniz bir tarifi yazabilirsiniz. Ve yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.